Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba'cığım, ben bugün ikinci olarak yine fidyelerden bahsedeceğim ama sen nasıl başlayacaksın merak ediyorum.
Hepimize bıkkınlık getiren Solarwinds vakasının devamını anlatacağım sevgili Murat. Malum bu konu kapanacak gibi durmuyor biliyorsun. Etkisi çok büyük oldu bütün dünyada. Rusya merkezli Nobelium grubundan bahsedeceğim bugün. Bu grubun aslında Solarwinds vakasına sebebiyet verdiğini iyi kötü biliyoruz. Özellikle Microsoft'un söylemleri böyle. Amerikan menşeli güvenlik şirketlerinin de söylemleri böyle biliyorsun. Bu aynı grup tarafından yapılan farklı atak zincirleri var. Daha doğrusu senin de hepimizin de deyimiyle tedarik zinciri saldırıları. Şöyle ki Mayıs ayından bu yana yaklaşık 140 BT servis sağlayıcısını hedef almışlar. Ve bu sefer Solarwinds üzerinden değil farklı teknikleri ve teknolojileri kullanıyorlar. Şöyle ki hani işin içerisinde zaten tersine mühendislik ya da işte zararlı yazılım bulaştırma gibi faaliyetler var. Ama sadece bununla sınırlı değil. Biliyorsun password spreyleme bizim de kullandığımız ya da işte ürettiğimiz tokenları çalma ya da API zafiyetlerinden faydalanma gibi birden fazla tekniği bir arada kullanarak sadece Mayıs ayından bu yana 140 bilgi teknolojileri servis sağlayıcısını hedef alarak 14 büyük ihlalden sorumlu oldukları belirtiliyor Microsoft'un raporunda. Burada işte kurumsaldan sorumlu bir Vice President, yani bir başkanın yapmış olduğu açıklamalar bu yönde. Haziran'dan bu yana da sadece Microsoft'un tespit ettiği tespitler bunlar. Bakalım daha neler göreceğiz.
Tuğba'cığım, tedarikçi saldırıları, yani kurumun kendisine saldırmak yerine birçok kuruma hizmet veren bir tedarikçiyi ele geçirip onun üzerinden tüm müşterilere aynı anda sahip olmak, tüm müşterilerde aynı anda farklı giriş noktaları elde etmek gibi bir yöntem ne yazık ki 2020'nin sonu ve 2021'e damgasını vuran saldırı yöntemi oldu. Ben bunun 2021 ile kısıtlı kalacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda da bu saldırı yönteminin çok artacağını düşünüyorum. SolarWinds bu konudaki belki ne ilk ne son saldırılan tedarikçi olacak. Ama bu boyuttaki en büyük olduğu için de tedarikçi saldırıları demek yerine neredeyse hemen her zaman bir SolarWinds'i de andık ve anmaya da devam edeceğiz gibi duruyor. İzninle ben de hemen haberime geçeyim. Benimki de benzer. Aslında 2020'lerde değil, çok daha önce başlamış olan bir saldırı yöntemi, fidye saldırıları. Bırak kapanmayı, bırak ortadan kalkmayı, büyüyerek, artarak dünyayı rahatsız etmeye devam ediyor. O kadar ki Amerika'nın mevcut başkanı Biden bile bu fidye saldırılarından ve bunun hem parasal hem işi, kritik altyapıları, enerjiyi, finansı etkileyen sonuçlarından çok rahatsız olmuş durumda. Ve bunun için de bir takım toplantılar düzenlemeye başlıyor.
Bu toplantılarda öncelikle olayın büyüklüğünü öğrenmeye başladık Amerika için. Amerika'da 2020 yılı toplamı yaklaşık 416 milyon dolar fidye ödendiği düşünülüyor Amerika'da. 2021 yılında ise şu ana kadar yaklaşık 590 milyon dolar. Ama hani biraz da bunu şeye dönersek yine 2021'de kabaca aylar ve işte artılar eksiler olarak bakarsak ayda ödenen fidyenin 102,3 milyon dolar olduğunu raporluyor bize Reuters haber ajansı ve bunun da çok önemli bir kısmının Revil, Sodinokibi, Conti, DarkSide, Avaddon, Phobos gibi gruplar ve saldırı türlerine doğru atıfta bulunulduğunu görüyoruz. Biden da bunun üzerine diyor ki arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Amerika Birleşik Devletleri ilk etapta çok bu konuda yakın ve birlikte çalıştığı Hindistan, Avustralya, Almanya, İngiltere gibi ülkelerle beraber toplam 30 ülkeyi davet etmeyi planlamıştı ve onların arasında çok ilginçtir Rusya da vardı. Fakat sonra toplantıdan yaklaşık 2 hafta kadar önce Rusya'ya gönderilen davetten Rusya geri çekildi. Bunun temel sebeplerinin başında da Rusya'nın aslında bu fidye virüsüyle ilgili, fidye saldırılarıyla ilgili önemli kaynaklardan bir tanesi olduğu, hatta belki de başka bir açıdan bakarsak Rus devletinin de bu konuda belli bir destek olduğu, bu saldırıları yönlendirdiği, saldırılara çanak tuttuğu bakış açısına sahip Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunun dışında hangi ülkeler var dersen kısaca söyleyeyim. Kanada, Fransa, İngiltere'den biraz önce bahsetmiştim. Brezilya, Meksika, Japonya, Ukrayna, İrlanda, İsrail, Güney Afrika ve bir ülke gibi Avrupa Birliği de var. Burada hangi ülkeyi kulağımız aradı, duymadık dersen sen de fark etmişsindir. Ne yazık ki Türkiye yok. Bu bence kötü bir haber.
Çin de yok sevgili Murat. Zaten menşeyi biliyorsun. Yani Çin, İran, bunu biliyoruz zaten. Hani Çin, İran, Afganistan, Amerika'nın zaten hani genel olarak arasının pek iyi olmadığı ülkeler var. Rusya zaten geri çekildi diyorsun. Davet aldı ama katılmadı diyorsun. Türkiye davet almış mı onu çok merak ettim.
Rusya'dan davet geri çekildi. Yani Rusya'ya önce davet gönderildi. Arkasından davet etmekten vazgeçtik. Siz gelmeyin dendi Rusya'ya.
Aa, tamam. Okey.
Bildiğim kadarıyla da bu ülkeler dışında Türkiye'de dahil, demin senin de bahsettiğin Çin gibi, İran gibi ülkelere davet dahi gelmedi. Ben bunu aslında fidye saldırıları açısından baktığım zaman biraz anlamsız buluyorum. Çünkü Türkiye fidye saldırılarının kaynağı olmaktan çok kurbanı olan bir ülke konumunda.
Ama anlaşılan Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki genel siyasi kopukluk buraya kadar da yansımış durumda. Ve bu tip toplantılarda olmak çok önemli çünkü bu toplantılarda bu gibi saldırılara hızlı müdahale, bu saldırıların sonucunda paranın gittiği tarafı, ister Bitcoin olsun ister başka bir kripto para birimi olsun takip konusundaki yapılar ve hatta başka bir açıdan baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde Tuğba'cığım bildiğin gibi bakanlıklar dışında bir takım bürolar var. En çok bilineni istihbarat bürosu olan FBI, Federal Bureau of Investigation. Bu toplantılardan çıkan kararlardan bir tanesi de Amerika'da yeni bir büro kurulması tarafında. Bu büroda Cyberspace and Digital Policy ismiyle ortaya çıkacak. Böyle daha başka bir kısaltması olur mu bilmiyorum. Ama temelde bu fidye saldırıları başta siber uzaya ve buradaki politikalar güvenliği ortaya çıkarmak için önemli bir yapı olacak. Bunun için de Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price vardır. Türkiye'de de haberlerde zaman zaman rastlarız. Onun bu büronun başına getirildiği bilgisini öğrendik. Türkiye ne yazık ki dışında ama ne olursa olsun dünyanın ileri gelen ülkeleri hem fidye saldırılarının engellenmesi hem de fidye saldırıları sonucunda ödenmek zorunda kalan paranın takibi ve buradaki kara paranın takibi açısından böyle bir büro kuruyor olması umarım saldırganların önünü kesecek, onlara zorluk yaşatacak bir dönem olarak karşımıza çıkacak önümüzdeki zamanda.
Evet Murat, çok önemli bir haber. Çok teşekkürler. Çok ufak birkaç tane yorumum olacak. Bir tanesi tabii ki ülkemizin davet edilmiyor olmasına çok üzüldüm. Umarım bunu diplomasiyle çözebiliriz. Herkese bir hatırlatma yapalım buradan. Daha önce haberlerimizde de verdik. Biliyorsun Q3'te geçen sene Türkiye dünyanın en fazla fidye saldırıları alan ülkeler sıralamasında önce ilk 5'te sonra ilk 3'te yer aldı. Dolayısıyla bu unutulmaması gereken ve unutulmaması gereken bir durum. Maalesef pandemide zaten pandeminin acısını diğer ülkelerle birlikte çok ciddi kayıplarla yaşamış olmakla beraber çok ciddi veri kayıpları ve parasal kayıplar, finansal kayıplar da verdi Türkiye. İkinci bir konu, evet bizler de sibergüvenlik alanında birçok faaliyetin içerisindeyiz. Muhtelif ülkelere de çok fazla aslında beyin göcümüz var. Bu saydığım ülkeler de bunun içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla hani bizim de burada çorbada bir tuzumuzun bulunması ve böyle bir birlik kurulacaksa mutlaka bizim de içinde yer almamız gerektiğini ben de düşünüyorum. Sevgili Feridun'un bir sözü vardır. Onu hatırlatmak istedim özellikle buradan kendisine taş atmış olayım. Bizim haberleri benden daha iyi takip ediyor. Geçenlerde bir yazışmada fark ettim bunu. Şöyle ki Feridun'un şöyle bir söylemi var. Aslında hack olayı, yani burada ransomware saldırısı sonrasında edinilen paranın bir şekilde banka hesaplarına geçmesi Dijital hesaplardan banka hesaplarına fiili para olarak geçmesi ve bunların bölüşülmesi tam bir uluslararası diplomasi örneğidir der. Çok doğru, buna çok katılıyorum. Çünkü para hiçbir şekilde tek bir yerde durmuyor. Tek, tek bir ülkede, tek bir hesapta, tek bir bankada da durmuyor. Bir sürü hesaptan hesaba aktarılıyor bu paralar ve izlenebilirliği de kaybediliyor. Zamanında FBI'ın bu şekilde transfer edilmiş olan paraların bir bölümünü kurtardığı bazı kezler biliyorsunuz sigorta kuruluşlarında yaşandı. Dolayısıyla şuna geleceğim. Yani gerçekten uluslararası olarak bütün bankalar birliklerini toplayarak merkezde bir karar alıp bu paraların izlenebilirliği konusunda bir aksiyon çıkmadığı müddetçe bu saldırılara maruz kalmaya biz devam edeceğiz ülkeler olarak. Dolayısıyla burada mutlaka çok büyük bir el birliğiyle hareket etmek gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle Tuğba. Zaten bu 30 ülkenin bir araya gelmesi, şimdilik Amerika'da böyle bir büro kuruluyor olması ve eminim bu büronun geri kalan işte ülkelerle iletişim ve etkileşimi tarafında da farklı bir şey olacaktır. Bu büro kendi başına çalışmayacaktır. Diğer demin adını söylediğim ülkelerle birlikte çalışacaktır. Bunlarla beraber takip ettiğinde çok daha başarılı olacak ya da çok daha köşeye sıkıştıracak, zorlayacak. En azından hayatı bu kadar rahat yaşanmaz hale getirecektir fidye saldırısı yapan kişiler için. Senin de söylediğin gibi Türkiye fidye saldırılarının kaynağı değil kurbanı ve de gittikçe daha yükselen oranda bir kurbanı. Keşke bu toplantıda yer alsaydık, keşke dış ilişkilerimiz, diplomasimiz bu gibi konularda bizi içine alma seviyesinde biraz daha güçlü davranmayı başarsaydı. Ama hiçbir şey için geç kalınmış durumda değil. Önümüzdeki dönemde Türkiye bu konuda doğru aksiyonlar alarak ilerleyebilir diye düşünüyorum. Evet, bu haftalık bu kadar diyelim mi?
Diyelim. Herkese iyi haftalar ve Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İyi bayramlar, çok sevgiler, hoşça kalın.